Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte Mega Mansion Tycoon bildiğiniz gibi oynamıştık. Bugün arkadaşlar Mega Mansion Tycoon'da arkadaşlar en son bir ev tanıtmıştım bildiğiniz gibi. Evimin, evimizin ismi Mega Köşk'tü arkadaşlar. Şimdi yeni bir ev yaptım. Yaptığım yeni evin ismi Plaj Evi ve bugün plaj evine gideceğiz. Bakalım nasıl bir evmiş. Çok merak ettiğim. Başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce baş bak resmimi kapattım çünkü evi tanıtacağım. Sonra resmimi açarım. Neyse arkadaşlar, bu arada videoya başlamadan önce like atıp abone olup bildirim açın. Eğer abone olup bildirim açarsanız atacağım her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Neyse hadi gidelim o zaman. Evet arkadaşlar, plaj evi uzaktan böyle görünüyor. Gerçekten çok güzel bir ev. Neyse yavaştan girelim istiyorsanız. İlk önce şurada arabamın olması gerek. Bir dakika arkadaşlar, ilk önce of yirmi beş milyon dolara Lamborghini varmış. Gerçekten çok güzel. Neyse arkadaşlar şu, heh tamam. Evet arkadaşlar, hadi be. Araba mükemmel arkadaşlar. Şuna baksana, sapsarı limon gibi. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Burada bir kapımız var. Bu kapıdan içeri girdik. Evet arkadaşlar, evimizin bahçesi bu şekilde arkadaşlar. Burada çiçekler falan var işte, böcek falan. Ve arkadaşlar burada da güzel bir şelalemiz var arkadaşlar. Gerçekten modern bir plaj evi. Burada şelalemiz var. Neyse arkadaşlar, gezmeye devam ettiğimizde ise burada bir kaktüs maketi mi ne öyle bir şey yapmışlar. Gerçekten güzel olmuş. Neyse arkadaşlar, evin içine girelim. Bahçe takımı buraya kadardı. Buradan evin zilini çalabilirsiniz. Neyse evin içi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Şimdi arkadaşlar evin içi gerçekten büyük. Önceki kadar büyük değil ama yine de güzel bir ev. İlk önce burada tablolar var. Neyse. İlk önce şuradan girdiğimizde şurada bir garajımız var. Burası araba garajı arkadaşlar. Az önce görmüş olduğunuz arabanın garajı arkadaşlar. Burada tamir aletleri falan var. Neyse yukarıda da güzel bir ışıklandırma yapmışlar. Neyse arkadaşlar, burada da İngiliz anahtarı varmış. Neyse arkadaşlar buradan çıkalım. Evet. Şimdi burada ise güzel bir oturma alanımız var. Burası yemek masamız. Buraya oturup yemek yiyebilirsiniz aynı bu şekilde. Neyse arkadaşlar, burada da akvaryumumuz var arkadaşlar. Akvaryumun içinde balıklar var. Neyse arkadaşlar, burada bir tane mutfağımız var. Burada buzdolabımız, gazlı ocağımız. Neyse arkadaşlar, Evet arkadaşlar, güzel bir mutfak takımı olmuş. Neyse, burada da sandviç galiba öyle bir şey diyorlar. Burada bilgisayarımız var. Burada da ikinci yemek masamız var. Gerçekten çok güzel. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz evin her tarafında bitkiler var. Çünkü plaj evi olduğu için evin evin yani ev yani plaj evi ya, işte o yüzden bitkiler fazla. Yani saksılar ve bitkiler fazla. Çünkü neden? Plaj evi olduğu için. Neyse arkadaşlar, gezmeye devam edelim. Burada televizyonumuz var. Televizyonu açabilirsiniz. Az önce gezmiş olduğumuz, az önce dedim kusura bakmayın. Önceki videomuzda gezmiş olduğumuz malikanemizi gösteriyor. Arkadaşlar burada oyun arkadaşlar yeni bir ev gelmiş. İsmi Tropical House. Orada, orayı da yaptığım zaman gezerim. Şu an arkadaşlar Penthouse'u yapacağım. Or- orayı bitirdiğim zaman gezeriz. Neyse arkadaşlar, burada da güzel bir oturma alanı var zaten. Oturma odası deniyor buraya. Burada televizyon var, koltuk var. Neyse. Burada da arkadaşlar tenis var arkadaşlar. Pimpon var. Pimponu biliyorsunuzdur. Gerçekten güzel olmuş. Evet arkadaşlar, burası tam eğlence evi yani. Neyse arkadaşlar. Burada da bir golf sahamız var. Küçük bir golf sahası. Evet arkadaşlar, güzel olmuş gerçekten. Neyse, buraya geldiğimizde burada bir şömine var ve ardından arkadaşlar burada bir havuzumuz var. Bu havuza girip yüzebiliriz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir havuz yapmışlar. Evde böyle görünüyor buradan. Neyse, aynen şu şekilde görünüyor. Neyse arkadaşlar, gezmeye devam edelim. Heh, buraya nasıl ineceğiz diyeceksiniz. Şuradan geziyor gidiyoruz. Orada bir şey kalmadı. Tamam. Şuradan aşağı inebilirsiniz. Şuradan şöyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar, buraya da denize doğru uzanan bir yer var. Arkadaşlar burada jet ski var arkadaşlar. Burada da bir tekne. Gerçekten güzel olmuş. Ve burada da arkadaşlar dışarıda sahilde güzel bir televizyon izleme yeri yapmışlar. Hemen televizyon açalım. Buraya oturup televizyon izleyebilirsiniz. Buraya da bir şömine yapmışlar. Neyse arkadaşlar, şu evin içine girip gezmeye devam edelim. Eve girmemiz biraz uzun sürecek ama olsun. Evet arkadaşlar, gidelim bakalım. Evet. Gidiyoruz bakalım. Şuradan çıkalım. Heh, tamam. Evin içine girelim. Heh, şurada kapı varmış. Bu odaya, bu odada iki oda kaldı. Yok, üç oda. Neyse. Evet arkadaşlar, burada da güzel bir banyo var. Küçük bir banyo yapmışlar. Ee, burada da böyle yiyeceklerinizi koyabileceğiniz güzel bir oda yapmışlar. Orası garaj. Şimdi arkadaşlar ikinci kata çıkacağız. Hemen çıkalım. İkinci kata çıktık. İkinci katta ise burada güzel bir yatak odası var arkadaşlar. Burada güzel bir bilgisayar var, laptop var. Burada uyuyabilirsiniz. Ve ondan sonra burada bir teleskopumuz var arkadaşlar.
Ve burada da güzel bir bilgisayar var. Bu evde bir sürü bilgisayar var. Neyse, burada işte bilgisayar var. Burada giyim, giyin, giyinme odası. Heh, giyinme odası var. Ve burada da arkadaşlar PlayStation var. Ve burada da televizyonu açıp PlayStation oynayabilirsiniz. Neyse, gidelim bakalım. Ee, başka ne var? Şurayı gezdik mi? Heh, burada da banyo var. Güzel bir banyo yapmışlar. Neyse, gezmeye devam edelim. Burada da kocaman bir oda var. Burada koşu bandı var. Neyse, bu, burada da yatak varmış. Burada yine bilgisayar var. Burada bitkiler falan. Ve burada giyinme odası var. Burada banyo var. Ve buranın da bir balkonu var. Şuradan balkona çıkabilirsiniz. Böyle güzel bir balkon yapmışlar. Neyse arkadaşlar, şuraya gidelim. Evet. Haydi bakalım. Evet. Burası da güzel bir oda. Burada oyuncu bilgisayarı var. Böyle burada da güzel bir televizyon var. Yine PlayStation. Neyse. Hadi bakalım. İkinci kat bitti. Ee, hepsini gösterdik mi? Dur, şu balkonu gezmedik. Bu balkon burada. Balkonu da gezdik. Tamam, burayı gezmişiz. Sonra efendime söyleyeyim, burayı da gezdik. Burayı da gezdik. Burayı da gezdik. Tamam. Bu kat ikinci kat da bitti arkadaşlar. Sıra üçüncü katta ve sonra bodrum katı, sonra bitiyor. Evet. Üçüncü kat. Burada da spor salonu var. Çok güzel. Burada halterler, boks torbası, koşu bantları, televizyon. Yani kısacası bir spor salonu. Neyse, buradan dışarıda oturmak isterseniz böyle oturabilirsiniz aynı bu şekilde. Bu şömine varmış. Burada da pek bir şey yok yani. Neyse, şimdi hemen alt kata inip videomuzun sonuna geleceğim. Abi bodrum kat. Abi burası heh. Burada da bodrum katı var arkadaşlar. Burada bilardo masası var. Abi neyse. Oğlum bak buraya da neyse söylemeyeceğim, boş ver. Neyse arkadaşlar, burada bilardo sahası var. <laughs> Bile pardon arkadaşlar, bilardo sahası dedim, bilardo masası. Burada bilardo oynayabilirsiniz. Burada da oturabilirsiniz. Güzel oturma yeri yapmışlar. Burada televizyon var. Neyse. Oy, nefes nefese kaldım ya. Burada havuz varmış. Havuz varmış. Neyse. Burası nefese. Burada banyo var. Sonra burada yine yatak var. Yine oyuncu bilgisayarı var. Yine televizyon var. Uf. Bu evde de her şey varmış arkadaşlar. Heh, şurada da sinema salonumuz var. Hemen orayı da gezelim. Evet arkadaşlar, burada sinema, sinema salonumuz var. Burada Iron Man'in filmi varmış. Neyse. Evet, sinema salonu. Güzel. Popcorn falan var burada. Neyse, burası da görmüş olduğunuz gibi oyun yeri. Burada PlayStation var. Ee, böyle langırt falan oyun atarileri. Böyle güzel bir bodrum katı.
Neyse, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Malik, umarım plaj evimizi beğenmişsinizdir. Neyse, şöyle çıkalım dışarı ve videomuzun sonuna gelelim. Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Hepsini seviyorum. Kendinize bakın ve görüşürüz.